Dostlar çamurluk taktık. Nasıl olmuş? İnanılmaz su atıyordu ya. İnanılmaz ıslatıyordu. Göreceğiz, bakacağız nasıl olmuş. Hiç pişman değilim sevmekten. Eldivenlerimizi aldık.
Çalışıyor mu? Çalışıyor. Ya Allah! Hadi bakalım. Bilmiyorum açısı iyi mi acaba? Açık daha kaldırayım şöyle. Ne dersiniz? Neyse göreceğiz. Geçen sefer Japon linkinden sonra.
Tamam. Hop. Hop. Arkadaşlar geçen şeyi fark ettim. Bu ee, Zafer Hoca'nın bir videosu vardı. Tam bizim buralarda çekilmişti. Arkadaş sağ şeritten giderken bir anda araba geliyor. Sol taraftan sıkıştırıyor. Şimdi o videodan bir oradan geçeceğim de size söylemek istediğim bir şey var orada. Tabii biz burada çalıştığımız için tabii buraya daha hakimiz. Bu bölgelere ne olduğuna ne bittiğine. Bakın. Arkadaş buradan mı geliyordu? Diğer taraftan mı geliyordu? Tam olarak kestiremiyorum ama hatırlayamıyorum. Şimdi buradaki adam buraya zart diye dalar. Buradaki adam da buna yol vermek için bir anda durur. Tamam mı? Hep ha, burada sürekli kaza oluyor. Ben kendim motorcu olarak da öngörümü söyleyeyim size. Buradan en sola geçmeye çalışmayın. Buradan gireceğiniz en sola zaten ileride de sizi aynı yere alıyor. Bak, bakın ben kendim bile buradan gitmiyorum. Niye? Çünkü bakın burada araba geliyor. Buradan gidip İleriden soldan çıkarsanız çok daha rahat edersiniz. Hem kendinizi riske atmamış olursunuz hem de arkanızdaki arabayı. Bazen ben arabayla da geçiyorum burada. Aynı şekilde bu motorcu arkadaşlarımız bir anda zınk diye dalıyor içeriye doğru. Bu sefer de sıkıntı oluyor. Bak abi buradan böyle devam ediyorsun. Buradan karışan buraya gelir bu arada zart diye. Çok fazla bir medeniyet beklemeye gerek yok. Buradan ileriden zaten soldan seni karışıma sokuyor. Yani E beşe gene katılırsın. Hatta şöyle kameramı az daha bir kaldırayım. Heh. Bilmiyorum nasıl gözüküyor. Umarım iyi bir görüntü veriyorumdur size. Mikrofonu da içeriye aldım. Umarım sesim iyi geliyordur. Bildiğiniz üzere bugün motor taşıtlar vergisi iki katına çıktı. Yapacak bir şey yok. Ödeyeceğiz. Ne yazık ki durum bundan ibaret. Zaten motorun fiyatlarına sormuyorum bile. Yani hiç onlara değinmiyorum bile. Disko topu gibi sürekli oynuyor. Arka çamurluktan bahsedeceğim. Arka çamurluğu e, AliExpress'ten aldım. İnanılmaz böyle bu üst çantaya kadar su atıyordu. Sağ olsun G S Moto'ya gittik. Taktı, montajını da yaptı. Güzel de oldu. Bir kullanalım bakalım nasıl davranıyor. Bir de dostlar buradan dikkat edin çünkü buradan zırt diye önünüze atlar. Dediğim gibi ben bu yolu hep kullandığım için konuya hakimim. Nereden ne çıkabilir, nasıl oluyor? altı yedi yıldır buradan gidip geliyoruz işe mecburen. Motorumdan memnun musun abi? Motorumdan memnunum abi. Ne yapacağım yani? Çok şükür kötü bir motor değil. İyi bir motor aldık. Lastikleri de taktık biliyorsunuz. Ee, bu Pirelli'nin Angel'larına taktık. Yok ya, Pirelli Angel değildi. Neydi? Ha ha Scorpion, Scorpion. <laughs> Angel nereden aklıma kaldı ya? Allah Allah. Hiç pişman değilim seni sevmekten, seni bulmaktan hiç pişman değilim seni sevmekten. Umarım çok fazla rüzgar sesi gelmiyordur.
Hiç pişman. Burada da böyle bir yığılma oluyor. Dört şeridi bir anda tek şeride düşürdüklerinde bu ne yazık ki oluyor. Hadi bro. Haydi bro. Şöyle geçelim. Bir motorcu olarak utandığım en çok şey ee, kasksız motor kullanmak. Burada gördüğünüz gibi kendisine takmış, hanımefendiye takmamış. Belki çaldırmıştır, belki acil bir ihtiyaç için biniyor olabilir. Ama yapılmaması lazım. Keşke yapabilsek. Sıcak havalarda motosiklet e, sürmek bir eziyete dönüşüyor ne yazık ki. Keza motorun sıcaklığı, ayrıyeten havanın sıcaklığı insanı gerçekten derbeder ediyor, sersem ediyor. Sinek gibi aptallaştırıp şöbiyet gibi e, bayıyor. <laughs> Ama elimizden geldiği kadar montumuzu giyelim dostlar. Asfalt sıcak. Evet, ne yazık ki asfalt sıcak. Hatta bir zamanlar sloganı bile vardı. Kan akmasın, ter aksın. Gidelim. Gidelim buralardan.
Garip bir şey geçti yanımdan. Silme geçti. Ne yazıyor? İtmem mi yazıyor? Dur bakayım. Ha, iletmen. <laughs> İtmen. Selam. Ben iletmen. Bir de bugün bir haber daha okudum. Bu e, biliyorsunuz B sınıfı ehliyette yüz yirmi beş C C kullanılabiliyor yasası var ama çıkmadı galiba bu yasa. Bir vatandaş yüz yirmi beş C C motorunu bağlatıyor ve bu yasanın çıktığını düşünüyormuş B sınıfı ehliyetle. Hatta şeye de yazılmış, ehliyet sınavına da, e, kursuna da yazılmış yani. Arkadaşım motoru bağlanıyor. Gerçekten çok zor bir durum ya. Sırf benim şeye benzedi bu. İlk ehliyeti aldığım gün çevirmeye girmeme benzedi. İlk motosiklet ehliyetimi aldığım gün çevirmeye girdim. Her şeyin ilkleri bende. Çok şükür. Çok şükür. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu. Nereden dolandı dedim o ya? Evet, ilginç. Burada bir kafile var. Karşıya geçmeye çalışıyor. Karşıya geçti. Buradan sola geçmek apayrı bir konu. Hele bununla apayrı bir konu. Yani koskoca Havaist'in otobüsü en soldan en sağa geçiyor. Garip. Şimdi yaya geçidi. Ben burada dursam kesin arkamdan gelen bana vurur. Kesin.